Merhaba arkadaşlar, tekrardan sizlerin karşısındayım. Bugün Half-Life 2 ile serime devam etmek istiyorum arkadaşlar. Android oyunlarından ziyade PC oyunlarıyla karşınızda olmak istiyorum. Evet arkadaşlar, başlayalım bakalım oyuna. Şuradan New Game diyoruz arkadaşlar. Daha hiç oynamadım oyunu bu arada. Daha yeni indirdim. Bilirsiniz bu oyunu. Bu screenshotlarda falan gördüm yani. Başka oyunlarla da karşınızda olacağım arkadaşlar. Tabii. Görelim. Arkadaşlar bu oyunun serisinde az önce de dediğim gibi güzel bir oyun yani. Tam serisi devam ettirilecek bir oyun. Evet, başladı galiba oyuna. Half Life 2 tabii ki de. Bu adam Half-Life 1'de de vardı arkadaşlar. Tabii ki de biliyorsanızdır Half-Life 1'i. O oyunu da oynuyordum tabii ki de. Bitirdim o oyunu bu arada. Şu arkada görülen bölüm Half-Life 1'deki bölüm galiba arkadaşlar. Aynen öyle. Aynen. Orada büyük bir patlama olmuştu. Ondan sonraki bölümü anlatıyor galiba bu oyun. Ah, keşke İngilizcem de iyi olsaydı ya. Aha, yine bu trende başlıyoruz galiba arkadaşlar. Ama bu sefer daha iyi görüntü kalitesiyle, daha iyi efektlerle. Evet, başladık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oyunun görüntü kalitesi falan, ses efektleri falan iyi yani. Merhaba arkadaşım, merhaba. Ne oldu, bir şey mi canın sıkıldı ya? Evet. Arkadaşlar birinci oyunda tren bayağı gitmişti. O benim canımı sıkmıştı. Bunda umarım fazla gitmez. Kısaca gideriz hemen. Aa, duruyor galiba tren. Yavaşladı. Aa, durdu. Aa, bak bu iyi oldu ya. Aynen öyle. Aha, şu ne? Makine gibi bir şey ya. Ne oldu ya? Uçuyor. Aa, bu oyunda galiba daha ileri bir teknolojiyle karşımıza geçmişler arkadaşlar. Evet. Şuradan gidiyoruz galiba. Ha, şuradan adam gitti bakalım. Geçebiliyor muyuz? Aynen öyle. Arkadaşlar nerede boş kapı varsa, açık kapı varsa oradan gideceğiz. Tabii ki oyun amacı bu. Half-Life 1'de öyleydi mesela. Bunda da öyledir büyük ihtimal. Şuradan gidelim bakalım. Yani arkadaşlar zıplayınca karakterimiz daha hızlı gidiyor bu arada. Onu da unutmayalım. Evet. Bu tarafa gösteriyor yolu. Öf, bismillah. Ne oluyor? Beni buraya mı tıkıyorsunuz? Neden kapattın? Tamam, gidelim bakalım.
Ha, kapıyı da kapattılar. Burada ne yapıyorlar? Ha, soruşturma yapıyorlar galiba burada. Evet. Tamam, girelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi ne yapıyoruz? Tamam. Yolu göster arkadaşım, yolu göster bana. Oo, bu bizdenmiş ya. Evet, tamam. Vay, bu bizim profesör galiba ya. Ah ya, keşke İngilizcem de olsaydı ya. Ha, bu arada ismim Gordon galiba arkadaşlar. Aa, adamım. Ama çok bizi hemen götürdüler. Şimdi ne yapıyoruz? E'ye tıkla diyor. Ha. Vay, böyle elimizde de alabiliyormuşuz ya. Aha. Sol tuşla da fırlatıyor bu arada arkadaşlar. Onu da daha yeni fark ettim. Buralarda bir kapı gibi bir şey yok mu? Ha, burası açılmıyor arkadaşlar. Ha, şurada bir merdiven var. Şuradan çıkalım bakalım arkadaşlar. Şurada bir açık pencere var ya. Şuradan çıkabiliyoruz mu acaba? Şunu koyalım bakalım şuraya. Sıkılıyor mu? Aynen. Aha. Ölmüyor. Aa, kutu var şurada bakalım. Allah. Kutuyu da kırdık ya. Kaç kırıyoruz acaba? Evet, yine E'yi de açalım arkadaşlar. İlk olduğu için galiba arkadaşlar. Diğerlerinde böyle yapmaz umarım. Şuradan girelim bakalım. Burası açılmayacak galiba. Girelim bakalım. Burası mı? Ne oluyor lan? Bak benim kafam burada. Aa, burada mouse bir, yani sol tuş diyor herhalde. Üstüne fırlatalım bakalım. Aha. Vay, kapıdan uzaklaştırmak amacıyla. <laughs> Bak bunu güzel yapmışlar ha. Gidelim bakalım. Bunlar da şurada var arkadaşlar.
Telefon kulübeleri var. Buradan konuşabiliyoruz mu acaba? Telefon yok. Burada bir kapı var. Açılabiliyor mu? Oo vay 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 vay. Şuraya bak ya. Şuraya güzelliğine bakar mısınız ya? Bunlar iyice teknolojikleşmiş arkadaşlar ya. Evet, şuradan gidelim bakalım. Az önce de dediğim gibi arkadaşlar, zıplayınca daha hızlı gidiyor karakterimiz. Evet. Oha, o ne lan? Adamlar ne yapmış ya? Ha, şurada bir merdiven var arkadaşlar. Şuradan gidelim bakalım. Buradan hop, bu sefer kutuyu kırmadık. Hop, bence oraya hiç gitmeyelim arkadaşlar. Şuradan gidelim bakalım. Yani siz ne yapıyorsunuz burada? Nereye bakıyorsunuz? Aman boş ver onları ya. Ha, şurada bir açık kapı gördüm galiba arkadaşlar. Gidelim bakalım şuradan. Evet, şurada da bir kapı. Evet, kaydetti oyunu. Şuradan girelim bakalım. Burası açılıyor mu acaba ya? Ha, açıldı. Burası, vay, buralara herhalde gözümüzle bakmak gerekiyor arkadaşlar. O yüzden açılmıyor. Demek ki başka yere gidiyoruz. Şurada bir merdiven var. Çıkalım bakalım. Burası, burada da onlar var. Aha, ne yapıyorlar lan burada? Şuradan girelim hemen. Siz nereye bakıyorsunuz arkadaşlar? Tamam. Oha, onlar ne? Vay, oha, buraya geliyorlar. Şuradan hemen çıkalım arkadaşlar, yoksa bunlar bizi döver. Aha, o kim? Oha, orada da birisi var. Şurada bir arkadaş var ya, şuradan gidelim bakalım. Ne oldu? Buradan mı geçeceğiz? Vay. Allah, oradan da vallahi geliyorlar arkadaşlar. Hemen kaçalım bence yukarı. Ha, şuraya gidelim. Kapat kapıyı, kapat. Vay, adamın dibisin sen ya. Evet arkadaşlar. Buradan bir dahaki videomda da yani aynı kaldığım yerden devam edebileceğim arkadaşlar. Şuradan gidelim bakalım. Şurada bir boş yer var. Buradan Allah düşüyordum sandım. Şuradan atlayalım. Şuradan çıkalım bakalım. Aha, geliyorlar vallahi. Şuradan nereye gideceğiz ya? Ha, şurada bir gitme yeri var galiba arkadaşlar. Aynen, büyük ihtimal buradan gideceğiz böyle. Vay vay vay. Ulan çok teknolojikleşmişler bu oyunda ya.
Evet, karşıda petrol var arkadaşlar. Buradan şu pencereden gideceğiz herhalde. Başka gidiş yok arkadaşlar. Buradan gidelim bakalım. Allah! Merdiven de kırık ya. Şöyle açalım. Allah, sen kimsin? Lan! Ne oluyor? Kaç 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 kaç. Ya ooo, öldük mü ya? Ama bir şeyler oluyor ama arkadaşlar anlamadım. O güzelim, sen mi kurtardın beni ya? Tamam. Götür beni, götür. Tamam. Tamam. Buraya geleceğiz herhalde. Ne yapacağım lan ben? Ay sen bana mı yapıyorsun ya? <laughs> Vay be ya. Kadın da valla. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi geldik buraya. Burası bunların özel mekanı galiba. Evet, bu sizin patron değil mi? Aha. Oha, yok artık. <laughs> Nereye kapı yapmışlar ya? Tamam. Arkanı dönerek yürüme güzel. Güzel. Tamam. Red Letter Day. Ne anlama geliyor? Kırmızı günler. Şuradan ineceğiz galiba. Hop, yerini sakatlayacağım be güzelim. Oradan atlanır mı? Merdiven diye bir şey yapmışlar. Tamam. Tamam. Yok artık. Buraya da mı bir kapı yaptılar ya? Vay be ya. Ha, bu makineler mi böyle? E'ye bastım bir şey. Ha, bir şey oldu. Kaktüs mü vardı orada? Ana! Burada kaktüs buraya mı ışınladı bu? <laughs> Evet profesör. Ne yapıyoruz? Ha, burada bir yaratık varmış galiba arkadaşlar. Kaçmış büyük ihtimal. Bu şeydeki profesör ya bizim. Ekrandaki profesör. Tamam. Tamam.
Aha. Bu bizim şey değil mi ya? Vay arkadaşım gelmiş benim ya. Adam gibi gelmiş ya. Bana bak bana. Hiç valla kafaya takmıyor bile bize ya. Tamam, ne yapıyoruz? Evet. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar oyun görüntüsü, efektleri falan güzel. Şu büyüteçler bacaklarını yakınlaştırdık. Evet profesör, ne yapıyoruz? Burada bir şeyler karıştırıyor ama. Aha, bu bir yere götürüyor. Aa, burada kıyafet var. Tamam. Açıyoruz mu? Oba, o nereden çıktı ya? <laughs> Bizim yaratık o ya. Giyebiliyoruz mu? Aha. Oba bak bu güzelmiş bak. Ha, bunu evcilleştirmişler galiba arkadaşlar. Ha, atlama oraya, atlama. Eyvah, kaçacak galiba arkadaşlar. Aha, nereye gidiyor? Eyvah, oradan girdi içeri. Bir şeyler yapacak gibi arkadaşlar. Ne haber? Evet. Şimdi ne yapıyoruz? Tamam, yolu gösterin bana size. Ha, şurada bir resim var arkadaşlar. Oradaki adamın kafasını mı paralamışlar ya? Abi şu bizim profesör galiba, gözlüklü olan. <laughs> Sağdan üçüncü. <laughs> Aynen ya. Vay be, neler yapmışlar ya. Yok. <laughs> Her tarafa bir gizli şey yapmışlar. Buraya da kapı yapmışlar. Görüyor musunuz? Evet. Burada bir makine var. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Evet, ne haber arkadaşım, nasılsın? Aha. Bu adam şu kızın babası galiba ya. Baksanıza arkadaşlar, ten renginden falan. Biraz da benziyorlar galiba ya. Arkada bir yaratık mı gördüm orada?
Ha orada bir kadın gördüm. Ha vallahi yaratık gördüm ha. Bunlar yaratıklar evcilleştirmiş galiba arkadaşlar ya. Aha kadın ne yapıyoruz? İzleyelim bakalım. Bir şeyler oldu öyle buralarda. Bu da bir önceki madem kaktüs gibi kadının yerine ışınlayacağız acaba? Aha fiş çıktı. Lan nereden çıktı? Bunu takabiliyoruz mu acaba? Aha taktım. E ile alarak takıyoruz arkadaşlar fişi. Evet, ne yapıyoruz? E lan bir şey mi yapacağız acaba? Ha, şurada bir kırmızı yer var. Aha. Evet, ne yapıyoruz? Bekliyoruz. Öş, ne oluyor? Ha kadın ışınlandı valla. Ha bizim çatlak adam da geldi ya. Aa oraya ışınlanmış ya, bak sen ya. Aa bak dediğim gibi arkadaşlar babasıymış onun. Benziyorlar birbirine ya. Ha, bizim profesör galiba. Şimdi bizim mi bilmemiz gerekiyor? Alright. Galiba biz bileceğiz arkadaşlar. Aynen. Evet, kapıya bakalım. Bir sakatlık çıkmadan biz de ışınlanalım bakalım arkadaşlar. Evet. Ne yapıyoruz? Bekliyoruz mu böyle? Ha ne oluyor? Ya bizim yaratık gelmiş ya. Ya ulan nereden çıktın geldin sen ya? Ulan ne güzel ışınlanacak ya. Bak ya bak ya. Biz buradan kaçamayacağız mı? Ya bizim yaratığa bak. <laughs> Oo, neyse ya. Ya arkadaşım ne yaptınız siz bana ya? Ne güzel ışınlanacaktık.
Gordon.
Höş, suyun altına git. Boğulma. Aman tanrım. <laughs> O neydi öyle ya?
Ne korktun ya benim Allah Allah. Aha, buraya ışınlandık galiba arkadaşlar. Aynen, bu da bizim yine makine geldi. Buradan gidelim bakalım. Hop. Buradan bir gidiş var mı acaba? Ha, şurada bir kapı var arkadaşlar. Buradan gidelim. Sonra şuralardan bir yerden gidebileceğiz mi acaba? Şurada bir kapı var. Evet arkadaşlar. Şunu da açalım bakalım. Kapansın. Arkadaşlar 20 dakika olmuş video. Yarım saatlik bir video çekmeyi düşünüyorum. Oo, şu binaya bakar mısınız ya? Bulutların içinde kaybolmuş ya. Aha, bizim adam bu ya. Tamam. Ha, Z'ye basın. Vay, Z ile yakınlaştırıyoruz arkadaşlar. Tamam. Tamam. O ne? Levye mi? <laughs> Ay ya, ilk oyunda olduğu gibi bunda da levye ile başlıyoruz. Evet, gidelim bakalım. Şunları kırabiliyoruz galiba arkadaşlar. Aynen. Hop, gidelim bakalım. Ay bunda bak görüntüsü falan iyi de benim ya. Güzel yapmışlar yani. Bunu da kırabiliyoruz. Aynen. Aa, bu arada arkadaşlar F ışık veriyor. Her oyunda da olduğu gibi. Şunu kırabiliyoruz mu acaba ya? Ha, kırdık mı? Aynen, kırdık galiba. <laughs> Evet. Evet abi. Hoş. Onlar ne ya? Ateş ediyor vallahi. Bu bizi döver. Bunları kıralım, gidelim bakalım. Ha, burada bir kapı açıldı arkadaşlar. Allah, oradan da tren geliyor ya. Ya ne şanssız bir biriyiz ya. Hemen şuradan gidelim bakalım. Ha, şurada bir yer var arkadaşlar. Girelim şuraya. Şurada da merdiven var. Vay, iyi gidiyoruz oyunda arkadaşlar ya. Şuradan atlayabiliyoruz mu? Hop. Allah. Vay vay vay. Allah, oyunda iyi gidiyoruz ya. Şunları hemen kıralım gidelim ya. Yoksa öldürecekler bizi arkadaşlar. Burada birileri yok galiba. Aynen. Evet, inelim bakalım. Yani yine oyun. Evet arkadaşlar, kaydetti oyunu. Road kanal. Ne anladım? Aha, bu da ne yapıyor bunlar ya? Hemen levye var elimizde. Şunları öldürelim ya. Aha, silah aldık arkadaşlar. Bak güzel oldu ya. Kaç? 18 mermisi. Buna yardım edemeyeceğiz galiba. Şimdi şurayı kıralım gidelim bakalım. Şuradan çıkalım.
Aha. Bu kim ya? Aa, mermi geldi. İyi oldu bak bu. Şunu öldürelim hemen. Vay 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 vay. Şimdi nereye gidiyoruz? Açık kapı yok mu buralarda ya? Şöyle gidelim bakalım. Burası açılmıyor herhalde. Ha, şurada bir merdiven var arkadaşlar. Şuradan inelim bakalım. Ne oluyor? Tren mi geliyor ya? Aha, tren geliyor. Lan koş koş koş, merdiven var. Şimdi nereye gideceğiz? Aha, şurada bir çıkış var arkadaşlar. Büyük ihtimal oradan gideceğiz. Ama nasıl gideceğiz? Trenin üstüne atlayalım bakalım. Ha, durdu tren de vallahi şansımıza. Aynen öyle. Şuradan atlayalım bakalım. Hop çıktık. Aha, şuradan gidelim bakalım. Birisi ateş etti ya. Ha, orada birisi. Şunlar patlıyor mu acaba? Oo. Vay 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 vay. Vallahi. Geberttik adamları. Şunu da patlatalım hemen şuradan. 3 mermi de patlıyor bu arada arkadaşlar. Şu güzel bir şey benziyor. İçinden mermi çıkıyor. Yani bak bunlar işe yarıyor arkadaşlar. Oba, geberin pislikler. Şurayı açabiliyoruz aynen. Gidelim bakalım nereye gideceğiz. Ha, şurada bir yaratıklar var. Bunları patlatalım hemen ya. Abi siz kime ateş ettiğini sanıyorsunuz ya? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi iyi beceriyoruz adamlar. Ha, şurada bir yer var. Büyük ihtimal buradan gideceğiz. Şöyle bir alalım bakalım ne çıktı? Cam çıktı. Bunu kırabiliyoruz mu? Hayır. Şöyle gidelim bakalım. Ha, orada da bir adam çıktı ya. Lan bunlar beni gebertmeden durmayacaklar ya. Evet arkadaşlar, şöyle gidelim bakalım. Buradan mı ineceğiz acaba? Ha, şurada bir şey var. İnelim bakalım. Hop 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 hop. Şunu hemen patlatalım. Abo! Patlasana. Ha. Aa, kendi şeyle kendi yakalandı.
Hop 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 hop. Evet arkadaşlar, oyun biraz takıldı gibi. Birazdan gelir sanıyorsam. Bu zaman böyle aksaklıklar çıkabilir arkadaşlar. Bu da oyun kaybediyor. O yüzden böyle sıkıntı çıktı arkadaşlar. Aa, kendine geldi. Evet, bunu da geberttik. Hop hop, burada patlatalım hemen şurada. Şimdi buradan gideceğiz galiba arkadaşlar. Oho, hep bu da böyle takılıyor ya. Böyle ışığı yaktığımız için böyle oluyor galiba arkadaşlar bu. Sizde de büyük ihtimal olabilir. Şu ışığı kapatalım en iyisi biz. Bunu koparalım şuradan, hemen kaçalım. Silahımızı da alalım elimize. Evet arkadaşlar. Bir şey var. Şunları alalım. Tamam, şu şey dolduruyor galiba arkadaşlar. Can dolduruyor herhalde. Hop hop hop. Nereye geliyorlar bunlar ya? Ha, ama nasıl öldürüyor? Oba. Evet arkadaşlar, gidelim bakalım diyeceğim de bunlar da hiç peşin bırakmayacak galiba ya. Evet, mermileri de alalım. Şimdi nereye? Şurada bir kapı gördüm galiba. Aynen. Gelin bakalım. Burası açılmıyor galiba. Buradan suya atlayacağız herhalde arkadaşlar. Aynen öyle. Oradan gidilmiyor büyük ihtimal. Buradan gidelim bakalım. Evet, çık yukarı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar oyunun görüntü kalitesi falan iyi. Ah, şu takılmalar da olmasa arada sırada çok güzel olurdu ya. Evet, kendine geldi. Şimdi nereye gidiyoruz? Tam gidiş var mı acaba ya? Aa, şurada merdiven var. Evet arkadaşlar, şuradan içeri gireceğiz galiba. Aa, bunlar ne yapıyor lan burada? <laughs> Şuna bak ya, canavar olmuş. Aa, konuşuyor bu.
Tamam. Tamam. Vay vay vay. Ne yapıyor? Aa, zırhımı yeniliyor arkadaşlar. <laughs> Vay be ya. Adamım ya. Tamam, aç kapıyı. Evet arkadaşlar. Şimdi buradan bunları kıralım bakalım, gidelim. Evet arkadaşlar, bu arada yarım saat olmuş. Videomu burada bitirmek zorundayım arkadaşlar. Tekrardan izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu burada bitiriyorum arkadaşlar. Abone olmayı unutmazsınız.